Merhabalar, hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Saha Expo fuarındayız. Bugün de ilk günüydü. ASISGUARD'da aslında bir süredir gündeminde olan FPV dronlar ve dronları kullanarak yaptığı yeni konsepti sergiliyor burada. Nedir sahaya taşıdığınız bu kabiliyet? İşte Songar'la entegrasyon, gerek bunların kendi aralarında sürü şeklinde görev yapması, konsepti bize anlatır mısınız?
Şimdi aslında dünyada bir trend gidiyor. Artık konvansiyonel silahları, yani bomba atarı veya mortarı, 81 milimetrelik havanı taşıyacak bir taşıyıcı bulunması gerekiyor. Biz de konsepte aslında şeydi, Songar'dan yola çıkarak silahlı ama geri dönebilen reusable bir drone oluşturmuştuk Songar'da. Görevini ifa edip geri dönüyordu. Şimdi bir de bu drone bilgimizle kaynaklanan ve trendlerde Ukrayna ve Rusya savaşında çok fazla kullanılan FPV denen, hani görerek uçan, pilot gözüyle uçan yeni ufak dronlar ve maliyeti düşük dronlar ihtiyacı doğdu. Biz bu konuda yaklaşık 1,5 senedir çalışıyorduk. 1,5 senedir çalıştığımızda da bu yapılarda 1,5 kilo taşıyabilen, 1,5 kilocuk bir bombayı taşıyabilen ve hızlı, yani 150 kilometre bölü saatten daha fazla hız yapabilen dronlar üzerine çalışmaya başladık. Tabii ki bu çalışmaların sonunda çeşitli boyutlarda dronlar çıktı. Hani kanat kanat açıklığına göre dronlar tarif ediliyor. 6 inç, 7 inç, 8 inç taşıdığı yüke göre biz bu artık boyutları büyütmeye başladık. Tabii ki biz bunu kuvvetlerden feedback alarak, bir geri besleme alarak bunu yaptık. Mesela kuvvetler karıştırmadan bağımsız bir drone istediler. Buraya CPR anten takamıyorsunuz. O zaman fiber optik taşıyabilen, 1 kilometre, 2 kilometre, 5 kilometre gidebilen, karışmadan bağımsız bir tane drone yaptık. Birazdan sonra size gösteririm hangi drone olduğunu. Patlayıcılı bir drone yaptık, 1,5 kilo taşıyabilen. Bir de genellikle biz düzlük alanda dronları uçurup denediğimizde asıl sahaya çıktığınızda dağların arkasındaki bir hedefi, bir mağarayı vurma ihtiyacınızda siz dağın arkasındayken line of sight, yani antenler birbirini birebir görmezken röleleme dediğiniz drone'un drone'u röledi. Yani havada bir drone, siz onunla konuşuyorsunuz. O drone da gidiyor diğer drone konuşuyor. Röleleme sisteminde de biz bunları çalıştırdık. Yani aslında sadece kamikaze gibi değil, fiber optikle mağaraya girebilen bir kamikaze, haberleşmeyi sağlayan havada duran bir röle drone'u ve artı onu kamikazeye dönüştürülmüş 6 inçten 7 inç, 8 inçe kadar dronlar çıkardık. Şu an aslında testlerini de yaptık.
3 faz kullanıcıyla test yapıldı ve 3 fazın sonunda da her kullanıcıdan gelen değişiklikler drone'da implement edildi, uygulandı. Ve biz bu uygulama sonucunda 3 farklı frekansta haberleşme ve görüntü aktarma konusunda en azından frekans atlaması yapma modundayız. Bu kullanıcının bir isteği ve karıştırmada biraz faydası oluyor. O yüzden hani trend olarak biz aslında yeni drone serimize bir kamikaze FPV dediğimiz, hani literatürde First Pilot View denilen drone ailesini katmış bulunuyoruz.
Hı hı. Bu konseptin birincisi bu FPV dronların ne zaman kullanılabilir olması hedefleniyor? Aynı zamanda konseptler için de geçerli bu. Olgunluk düzeyi nedir?
Yani aslında biz hazırız. Çünkü biz mühimmatlı yapıda da aslında biz bunu uçurduk. Bir lansmanda videosu çektik aslında. Tabii ki mühimmat atmadık orada. Başka bir şey yaptık. Hani bunda da şey değiliz, hani sıkıntımız yok. Çünkü tapasını ve mühimmatı bir beraber çalıştığımız bir firmayla geliştirdik. Şu an hazırız. Aslında sahaya çıkmasını bekliyoruz. Sahada çıkmasında faydası şu: Türk ordusunun kullandığı her ürün Songar'da da olduğu gibi hani SSB'nin ve MSB'nin desteklediği ve ordunun kullandığı bir ürün yurt dışında çok fazla pazar buluyor. Biz Songar'da önce Türk ordusuna teslim ettik SSB'nin destekleriyle ve Türk ordusuna teslim ettikten sonra açıldık dünyaya. Aynısını biz aslında bu süreçte yaşayacağımızı düşünüyoruz. Kullanıma alındıktan sonra çok fazla talep var. Bugün görüştüğümüz yabancı ülkeler var. İlgi gösterdiler ve ürünü beğendiler. İnşallah Songar'dan sonra da ihracat yolunu ASISGUARD için ve Türkiye için açar diye düşünüyoruz.
Hı hı. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tamam. Tamam. Sağ ol. İyi akşamlar.